Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte en güzel ev videosunu tanıtacağım. En güzel ev. Bu evi sizlerle yapacağız. Yani sizlerle birlikte bu evi güzel güzel yapacağız. Hemen önce ben gere- gerekecek malzemeleri size göstereyim. Bu cam, istediğiniz camdan kullanabilirsiniz. Quartz blok. Sonra beyaz ağaç. Nerede şu beyaz ağaç? Şuradaydı. Heh. Beyaz ağaç. Sonra bundan, bundan, sonra heh. Bunlar, şunlardan nerede? İnce quartz blok. Tamam, şimdi yeter. Arkadaşlar, bu evin aynısını yapacağım. Şöyle şimdi bu tarafa doğru otuz bir blok gideceksiniz. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi altı. Bir dakika, doğru mu saydım, dur. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir tane blok gideceksiniz. Sonra kaç blok gidecektiniz? Ee, bir dakika, buradan bakmak istiyorum. Buradan mı otuz bir blok gitti bu? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir.
Ya baya benzemek için dur. Ha dur şunlardan sayacağız dur. Bir dakika otuz bir blok gidecekler. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane, on tane mi? Dur sayayım. Dur ben kendi kafamda uydurdum. Bir ev yapacağım. Bakalım ona benzeyecek mi? Evet. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, bir, iki, üç, dört, beş, beş, bir, iki, üç, dört, beş. Buradan on beş blok gideceksiniz. bir, iki, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Şöyle zaten birleştireceksiniz. Ev böyle bir şeye benzeyecekti mi? Ev böyle bir şeye benzemedi. Buradan sekiz, oradan beş, oradan öyle mi yapıyorduk ya? Dur bakayım öyle benz- benzeyecek mi? beş, altı, yedi, sekiz, bir, iki, üç, dört, beş. Şöyle bir şey olacak değil mi? Yani bir blok daha gideceğiz. Tamam, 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 tamam. Dur. bir, bir, iki, üç, dört, beş, bir, iki, üç, dört, beş. Şöyle, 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 şöyle. Şöyle, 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 şöyle. Şöyle, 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 şöyle. Şöyle, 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 şöyle. Bir de şöyle, şöyle. Ev buna mı benzeyecekti? Hiçbir fikrim yok. Yaptığım ev buna mı benzeyecekti acaba ya? Yok arkadaşlar ben bu evi yapmayayım. Yapmayayım. Ben buraya bir tren yapayım. Tren yolu değil de. Ben bu evi satayım abi. Ha? Hem müdür satsam bu evi. Satsam para eder mi? Eder mi para? Arka bahçesi de var şöyle. Abi satsam para eder mi la? Ha, altmış beş bine satıyorum bu evi. Alan alsın. Evin özelliklerine de geçelim. Gidelim.
Çıkalım. Kapımızı açalım. Şöyle burada bir ışıklarımız var. Alt katta. Yemek masamız var şurada. Şuraya bir yemek masası, yemek masası yapmayı tercih ettim şöyle. Dur. Ah be abi çıktım dur. Orada indim ay. Arkadaşlar zırhıma bakın şimdi. Zırhım nasıl? Şekil şekil şekil. Ay, difficulty'yi açtım yanlışlıkla. Şekil şukul değil mi? Ben hangi şeyim acaba? Hangi şekildeyim acaba arkadaşlar? Şimdi göremeyeceksiniz. Ben Noel Baba'yım. Ben Noel Baba'yım. Neyse hadi. Öyle ayrıntıya girmeye gerek kalmadı. Ay dur. Evde böyle yemek masası var. Ev üç katlı arkadaşlar. The Blacks. Villa. Bir ev şöyle bir şey yapmayı denedim. Olmadı. Orayı video dışında kırarım. Kırarım. Çatı katı da arkadaşlar şöyle. Çatı katı. Ya oyun donuyor ya. Hayır. Hayır. Dur arkadaşlar. O videoyu durduracağım. Oyunu. Oyun Fraps düştü mü ona bakacağım. Sonra geleceğim arkadaşlar. Arkadaşlar geldim. Fraps da düşmemiş. Ay Fraps diyorum. Tablette Fraps ne işi var? İşte tablette de bir sorun yok. Neyse Allah Allah. Bir map'i kapatıp mı gelsem? Bir map'i kapatıp geleyim. Arkadaşlar yine öyle bir şey oluyor. Yani. Buraya iki tane yatak koydum. Şuradan güzel manzara var. Şurada da manzara var. Şurada da manzara var yani. Ev altmış beş bin. Numara sıfır iki yüz on iki iki yüz yetmiş iki yirmi seksen sekiz arkadaşlar numara. Kanalıma da abone olmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Görüşmeyiz. Görüşürüz. Bir de ben kuzenim bir şey yapıyordu. Şu şuna benzeyecek midir? Olursa çok güzel olacak. Küçük bir köpek kulübesi yapacaktım ama neyse kuzenim istedi. Onu da yapayım artık. Durun. Bir şey geldi aklıma.
Aklıma çok güzel fikir geldi. <coughs> Ay. Elhamdülillah. Şu yerlere halı koymayı unuttuğumu cidden unutmuşum. Şimdi videoyu durduracağım arkadaşlar. Şuraları yapacağım. Arkadaşlar video duruyor. Video bitirdim. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler.